Atatürk anıtına çelenklerin sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, günün anlam ve önemini belirten konuşmanın yapılması, muhtarlarımızın kaymakamlık makamından kabulü. Çelenk sunma programı. Muhtarlar adına çelengi sunmak üzere Ensar Mahalle Muhtarı Halef Doğan'ı çelengi sunmak üzere davetimi arz ediyorum. Şehit ve gazilerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat! Günün anlam ve
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Muhtarlarımız, daire amirlerim, siyasi parti başkanları, sivil toplum kuruluşların değerli temsilcileri, çok değerli misafirler. Bugünün Muhtarlar Günü ilan edilmesinde başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, Gazi Meclisimize, İçişleri Bakanlığımıza ve genelgenin yayınlanmasında emeği geçen Türkiye Muhtarlar Konfederasyonumuza şükranlarımızı sunuyoruz. on dokuz Ekim bin sekiz yüz yirmi dokuz tarihinde ikinci Mahmut tarafından yayınlanan bir fermanla İstanbul, Üsküdar, Eyüp ve Galata kadılıklarından sonra iki Aralık bin sekiz yüz otuz üç tarihinde Anadolu'da Kastamonu Taşköprü ilçesinde kurulan muhtarlık müessesesinin yüz seksen yedi yıldır bu topraklarda var, varlığını sürdürmektedir. Muhtarlık müessesesinin her ne kadar bin dokuz yüz on üç ve bin dokuz yüz otuz üç tarihlerinde iki defa hukuki olarak Hukuki olarak kesintiye uğrasa da bu dönemlerde de dahi varlığını devam ettirmiştir. Muhtarlık Osmanlı'dan Cumhuriyet'e taşınan ender kanunlardan biridir. Bugün ülkemizde bugün ülkemizde otuz bir bin dokuz yüz otuz altı mahalle ve on sekiz bin iki yüz yirmi dokuz köy olmak üzere toplamda elli bin iki yüz doksan iki tane muhtar temsil etmektedir. Muhtarlarımız bir yandan köy ve mahalle sakinlerinin devlet kurumlarıyla ilişkilerinde aracı bir rol üstlenirken, diğer yandan da çağdaş kamu yönetimi anlayışını en temel gereksiminden biri olan katılımcılığını sağlamasında önemli bir görevi yerine getirmektir. Muhtarlar Günü genelgesinde muhtarlarımıza ve muhtarlık müessesesinin ihtiyaçlarını karşılaştık, ihtiyaçları karşılaştıkları sorunları ve bu sorunlara yönelik çözüm önerilerini ile bu müessesenin tarihsel bağlarını koruyarak geleceğe ilişkin vizyon belirlenmesine yönelik çalışmaların yürütülmesi amacıyla on dokuz Ekim Muhtarlar Günü olarak belirlenmiştir. Muhtarlar Günümüz hayırlı olsun. Bu günü bizlere Muhtarlar Günü olarak ilan eden başta Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize ve Gazi Meclisimize, İçişleri Bakanlığımıza, genelgenin yayınlamasında büyük emek, emek veren Türkiye Muhtarlar Konfederasyonumuza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tüm muhtarlarımızın on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü kutluyor. Bütün muhtarlarımıza çalışmalarında üstün başarılar diliyorum. Saygılarımla.
Programa katılan ve emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Tamam mı? Çok teşekkürler.